Merhabalar arkadaşlar. Merhaba yap arkadaşlarına.
Hı hı.
Mm-mm. Neden küssün? Arkadaşlar bizim.
Arkadaşlar seni iyileştirdik.
Evet. Bugün hayvanlarımız biraz yaralanmış arkadaşlar.
Ne?
Ela iyileştirdin mi hayvanları?
İyileştirdim.
İneğin ayağına ne oldu kızım?
Of oldu.
Uf oldu. Ne yapıştırdın sen ona?
Yavarındı.
Yaralandığı batıştırdı benim kızım. Arkadaşlar ineğin kafası tokuştuğu için uf olmuş. Ela doktor onu iyileştirdi değil mi Ela doktor?
Evet.
Evet arkadaşlar. Ela
İyileşti ya.
evet iyileşti. Teşekkür ederim Ela doktor. Yunus balığımızın da kanadı kırılmış.
Anne iyileşti.
Ne kadar güzel oldu Ela. Tüm hayvanlarımızı iyileştirelim. Değil mi anneciğim?
Kalan iyileşti.
Kuzunun da ayağı uf olmuş. Yardım edin. Yardım edin. Ben dağlarda gezen bir kuzuyum. Bana yardım et. Bana yardım et. Ela doktor. <laughs> Aa çok acıyor. O bacağım değil. Arka bacağım acıyor arkadaşlar.
Arkam ağrıyor.
Evet.
Bu mu?
Evet. Ben bir kocaman köpek balığıyım arkadaşlar. Şimdi benim ağzıma bir tane ne kaçmış? <gasps> Ne kadar kötü dişlerin var senin. Yoksa dişlerinizi fırçalamıyor musunuz?
Anne olmuyor.
Olmuyor mu? Kuzucuk olmuyormuş sana, ne yapacağız? Birazcık büyük hamur al bakalım. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Benim,
Oldu yapışıyor.
benim beni de iyileştirir misiniz? Ben hemen balık yemeye gideceğim. Allahu Ekber. Ne kadar büyük.
Elime bakalım.
Elini ısırırsa?
<laughs>
Isırmaz değil mi? Bak sırada bir sürü...
Sırası. Bak.
Hı?
Sıra. Sıra koyarım.
Böyle su akar.
Öyle mi?
Öyle arkadaşlar.
Ha, öyle arkadaşlar. Bak Ela bu fok balığı. Ela fok balığını çok seviyor arkadaşlar. Küçük bir köpeğimiz var. Bir domuzcuk var.
<laughs>
Fok balığı göstermiştim. Bu balığın adını bilenler var mı arkadaşlar?
Balık kum.
Balık kon. Bu da yunus balığı. Bu da
Anne bunlar düzelir mi?
neydi bu? Su, su aygırı değil mi?
Dedi. İç bana.
Bu da bir balık arkadaşlar. Bu neydi? Kılıç balığı. Evet, onun adı kılıç balığıydı arkadaşlar. Burada bir keçimiz var. Me, me diyormuş. Ela keçi sütünü çok seviyor. Burada da bir kangal köpeğimiz var. Ho ho ho. Ela'nın ayaklarında ne var arkadaşlar? Aa, Ela'nın ayaklarını ıstakoz ve yengeç yiyor. Yardım edin, yardım edin. Kim yardım edecek Ela'ya? Ben yardım ederim. Ela beni iyileştirdi. Ela'ya yardım ederim. Tamam, bana yardım. Çekil bakayım küçük kızın bacağından. Aa, bacağım acıyor ya desene. Acıdı mı küçük kız? Ben kurtarıyorum. Oha, yedim bile. Nom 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 nom. Çok güzeldi tadı, seni kurtardım. Ah, teşekkür ederiz. Burada da kanadı kırılmış, yüzgeci kırılmış bir balığımız var. İyileşmiş mi acaba?
İyileşmiş.
Koçumuz da var bizim arkadaşlar. Ne kadar güzel hayvanlarımız var. Değil mi Eloş? Arkadaşlar bakın burada da öbür peluş ayıcıklarımız uyuyor. Burada da mutfak eşyalarımız var. Şimdi onları uyuttuk. Birazcık bulaşığımız var. Burada biraz oyun hamurlu oynadık. Burada da hayvanları oynuyoruz. Aa, aman Allah'ım. Ela yine böcekler yiyor arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Böcekler ıstırır mı sizce? Yengeç ıstırır mı yoksa ıstakoz mu? Bu ıstakoz mu arkadaşlar? Bu ahtapot.
Anne böyle çıkarmayacağım.
Ha öyle çık.
Köpek balık çıkaracaktı.
Ha ben çıkarmayacakmışım arkadaşlar. Köpek balığı çıkaracakmış. Merhaba.
Merhaba küçük Ela, nasılsın?
Bacağıma.
Bacağına ne oldu?
Böcek giriyor.
Yardım etmemi ister misin?
İsterim.
Arkadaşlarına abone olmayı unutmayın da bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hadi kurtaralım arkadaşımızı. Gel bakayım lan buraya. Çık Ela'nın bacaklarından. Yom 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 yom. Yiyeyim seni. Yom yom. Gel bakayım buraya. Allah. Üstüne attık ya. Gel bakalım lan buraya. Arkadaşlar Ela'nın bacaklarını yedim. Yom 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 yom. Ne kadar lezzetmiş değil mi kızım? Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Arkadaşlar tüm hayvanları çorapların içine sokuyor. <laughs> Ay arkadaşlar o ceylan ne kadar güzel. Abimiz okulda değil mi anneciğim?
Aa!
Ne oldu?
Köpek balığı istiyor. Bacağıma bunu istiyor, bunu istiyor.
Hemen yardıma geleyim. Çık bakalım sen. Çık bakalım. Hop. Yam yam yam. Bunları yiyemem ama ben. Çıkın çıkın. Kurtardım seni. Hoppa. Mua.
Yemek ye öyle. Sen büyük ol.
Yemek ye ki büyük ol değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Ben sana
Bakın Toybox'tan ne çıktı arkadaşlar. Oh. Hadi arkadaşlarına bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Bay bay.